Saç dökülmesi, yavaş uzama ya da cansız görünüm. Bu sorunlar birçok kişinin ortak derdi. Ancak doğanın bize sunduğu bazı mucizevi yağlar, saçların sağlıklı ve hızlı uzamasına yardımcı olabilir. İşte saç uzamasını destekleyen en etkili doğal yağlar: Hindistan cevizi yağı, saç köklerini besler, saçın daha hızlı ve sağlıklı uzamasına yardımcı olur. Aynı zamanda kırıkları önler ve saç tellerini güçlendirir. Argan yağı, E vitamini açısından zengindir. Saç derisini nemlendirir, saçın uzamasını desteklerken aynı zamanda parlaklık kazandırır. Biberiye yağı, saç köklerini uyarır ve yeni saç oluşumunu destekler. Özellikle saç dökülmesi yaşayanlar için etkilidir. Lavanta yağı, saç derisini rahatlatır, kan dolaşımını artırır ve saçın uzama hızını artırabilir. Jojoba yağı, saç derisini nemlendirir ve tıkanmış saç köklerini açarak sağlıklı uzamayı destekler. Tatlı badem yağı, saç tellerini besler ve kırılmaları azaltarak daha sağlıklı uzamayı mümkün kılar. Çörek otu yağı, antibakteriyel özellikleri sayesinde saç derisini korur, saç çıkışını uyarır. Bu yağlar, haftada 2-3 kez masaj yapılarak saç diplerine uygulanabilir. Tek başlarına ya da karıştırılarak kullanılmaları mümkündür. Uyguladıktan sonra 1-2 saat bekletip yıkamak yeterlidir.